İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden çevreye rekor yatırım ve işte bugün yine bir projenin gurur günündeyiz. Buca'dayız ve cumartesi mesaisinde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Çevre Dostu, İzmir'in Büyük Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu tören alanında. Ve değerli başkanımızla birlikte alana Cumhuriyet Halk Partisi'nde uzun yıllar genel başkanlık yapan Antalya Milletvekili Sayın Deniz Baykal, değerli milletvekillerimiz tören alanına giriş yaptı. İzmir Büyükşehir Belediyesi çevre dostu yatırımlarda öncüyüz. Daha temiz bir çevre için. Bugün Buca'dayız. Çevre yatırımlarıyla Türkiye'ye örnek olan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin değerli başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu cumartesi mesaisinde bugün Buca'da, birazdan Gediz Transfer İstasyonu'nun yeni araçlarla güçlendirdiğimiz bu özel törenle sizler de tanıklık edeceksiniz. Değerli ilçe belediye başkanlarımız, Türkiye'ye örnek olan, çevre yatırımlarıyla örnek olan İzmir Büyükşehir konuşmalarını yapmak üzere bu yatırımımızı gerçekleştirdiğimiz ilçemizin, Buca'nın değerli belediye başkanı Sayın Levent Piriştina'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım.
Ve değerli konuklar, törenimizde şimdi konuşmalarını yapmak üzere İzmir'in Çevreci Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu'nu kürsüye arz ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın İl Başkanım, belediye başkanlarımız, meclis üyelerimiz, sevgili Bucalılar, sevgili İzmirliler.
Bir tane. O da evsel atıkların son teknolojiyle, bunları bir atık olarak değil, bir ham madde, bir sanayi girdisi olarak değerlendirerek hem geri kazanımını hem de enerjisini almak üzere uzun yıllardır çalıştığımız projeyi bir türlü gerçekleştiremedik. Gerçekleştiremememizin bir tek nedeni var. Yer arayış çalışmalarımızın her seferinde herhangi bir nedenle seçimde şurada burada bahaneyle bugüne kadar yer seçim çalışmalarının bitirilememiş olmasıdır. Burada iktidarından muhalefetine kadar herkese, tüm İzmirli hemşerilerimize iki yerde yer arayış çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu çalışmaların ön çetini alıyoruz. Bu çalışmalarımızı sadece Büyükşehir Belediyesi olarak sürdürmüyoruz. Bu çalışmalarımızı bütün ilgili devlet kurumlarıyla birlikte çalışarak sürdürüyoruz. Ondan sonra araya bir başka el giriyor. Ve bu başka el bu projenin gerçekleşmesini engelliyor. Bunlar ciddi yatırımlar. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin, İzmir halkının ürettiği evsel atıkların Çok iyi bir teknolojiyle giderilmesinin maliyeti en az 300 milyon ile 1 milyar arasındadır.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu'na konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Ve değerli konuklar, törenimizde şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi ile uzun yıllar genel başkanlık yapan Antalya Milletvekili Sayın Deniz Baykal'a kürsüyü arz ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız etkili bir şekilde kullanmayı başararak bunu bir avantaj haline dönüştürdü. Şimdi bu belediyecilik uygulamasında dikkati çeken şu olmuştur. İzmir Büyükşehir Belediyeciliği kendisini kent merkeziyle kısıtlı, sınırlı sayan, sadece eski geleneksel kent tanımına göre yönetim uygulayan bir anlayışın dışına geçmiştir. Ve kendisini kırsal kesime de hizmet üretmekle sorumlu sayan, kırsal kesimin sorunlarına da çözüm arayan, kırsal kesime de sahip çıkan bir belediyecilik anlayışı içinde uygulamasını geliştirmiştir. Yasa daha bunu öngörmeden bu olmuştur. Şimdi bütün şehir yasasının mantığı bu. Ama o mantık daha hayata geçirilmeden İzmir'deki uygulama buydu. Ve o uygulama sayesinde zaten İzmir'de çok başarılı hizmetler yapılmıştır. Çiçekçilik konusunda İzmir Belediyesi çiftçiyi ayağa kaldıran, sorunlarını, sıkıntılarını çözen, hatta belki iflas etmiş bazı kuruluşları mali bakımdan güçlendirmeyi başaran ve bunu yaparken de bunu kaynakları savurarak değil, üretime destek vererek, ihtiyaca cevap vererek gerçekleştiren bir yaklaşım ortaya koymuştur. Aynı uygulamayı süt konusunda da hatırlıyorum geçmiş dönemlerden.
Düzenini
Daha modern, daha verimli, daha etkili bir şekilde kullanmanın hazırlığını yapıyoruz. Ama bunun altında bir felsefe yatıyor. Bunun öneminin altının çizilmesi, doğaya saygı anlayışının, insanın doğayla ilişkisini tahrip edici, çürütücü, bozucu olmaktan çıkarıp doğayla insanın bütünleştirici bir anlayış içinde beraberliğini sağlamaya yönelik bir anlayış içinde insanı esas almaktır.
anlayışı görüyor.
Hangi bütünselliği? Emek bütünselliği, ahlak ve değerler sistemi bütünselliği, inanç bütünselliği içinde insanı temel almaktır. Ama sadece insanı değil, insan, Pekala bir tahrip edici güç de olabilir, bir terminatör de olabilir insan. Neye karşı? Doğaya karşı, çevreye karşı. Doğayı da çevreyi, doğayı ve çevreyi insanla uyumlu hale getirerek bir bütünsellik anlayışı içinde bir yönetim felsefesi, gerçek sosyal demokrat bir yönetim felsefesidir. Bunu buradaki bu uygulamalarda çoğu kere bilinçli olarak, bazen bilinçli olmadan ama o değerlerin yönlendirmesiyle yaşama geçirdiğinizi görüyorum ve çok büyük bir mutluluk duydum. Burada dinlediklerimden, tanık olduklarımdan böyle bir morale, böyle bir güce hepimizin ihtiyacı vardı. İzmir ayakta. İzmir'in ayakta olmasına Türkiye'nin ihtiyacı var. Türkiye'nin değil, içinde bulunduğumuz bölgenin, Orta Doğu'nun ihtiyacı var. Sadece içinde bulunduğumuz bölgenin, Orta Doğu'nun değil, Avrupa'nın da ihtiyacı var, dünyanın da ihtiyacı var. İçinden geçmekte olduğumuz bu kaos döneminin, bu kriz ve bunalım döneminin, bölgenin ve dünyanın da içinden geçmekte olduğu bu kargaşa döneminin çıkış noktasında hepimizin siyasetimizin özünü oluşturan temel değerlerin, yani doğru siyaset-din ilişkisinin, yani doğru demokrasi, cumhuriyet, hukuk ilişkisinin kurulması yatıyor. Bu konularda hepimizin söyleyeceği çok sözümüz var. Dünyaya söylememiz gereken, anlatmamız gereken bizim oluşturduğumuz, bizim içinden geçtiğimiz, bizim ürettiğimiz çok temel bakış açıları var. Bunları da umarım önümüzdeki dönemde bütün dünyayı anlatmayı başaracağız. Dünyanın içine girdiği kaostan çıkışın anahtarı Mustafa Kemal Atatürk'ün daha 1920'lerde ortaya koyduğu siyaset-din ilişkisi ve vatandaşlık insan anlayışı, çağdaş modern bir devlet anlayışıdır. Bu anlayışla bu sorunlardan çıkmanın mümkün olduğuna inanıyorum. Kafamda arkadaşlar Aziz Bey ne yapıyor acaba diye bir soruyu taşıyarak İzmir'e gelmiştim bu gelişimde. Acaba bir yorgunluk, bir bıkkınlık, tamam artık biz işimizi yaptık, İşleri oluruna bırakalım anlayışı içine girmiş mi girmemiş mi? Bunu görebilir miyim diye düşünüyordum. Gördüğüm manzara beni hem şaşırttı hem çok sevindirdi. Maşallah siyasete yeni girmiş, daha önünde büyük siyasi iddialar olan bir siyaset adamı gibi burada Heyecan, coşku ve arayış içinde bir belediye başkanı gördüm. Gördüklerimden de çok memnun oldum. Gerçekten içindeki ateş yanıyor. Aziz Bey'in içindeki ateş, hizmet ateşi, siyaset ateşi yanıyor. Bunu görmekten çok memnun oldum Aziz Bey. Yüzüne söylemedim ama burada herkesin içinde ifade edeyim. Aziz Bey heyecanlı, coşkulu, üretken, gayet güzel. Ona Allah'tan sağlık diliyorum. Bundan sonraki çalışmalarında da bugüne kadar olduğu gibi başarılar diliyorum. İzmirlileri, Türkiye'yi, İzmir'i ayakta tutan ana damarlardan, ana siyaset damarlarından birisi olarak her birimiz bir başka yere koyarız. İzmir'e bir başka saygımız, sevgimiz ve bağlılığımız vardır. Bu ziyaretimde de bu bağlılığımın daha da güçlendiğini memnuniyetle görüyorum. Bu duygular içinde hepinizi yürekten kutluyorum. Başkanlarıma, siyasetçilere, milletvekillerimize, yöneticilerimize yürekten başarılar diliyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Ve işte sembolik kurdele merasimimizi sahnede gerçekleştireceğiz. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızı, değerli il başkanımızı, değerli milletvekillerimizi, ilçe belediye başkanlarımızı buraya, ilçe başkanlarımızı da buraya davet ediyoruz. Evet, hep birlikte kurdele merasimi gerçekleştireceğiz. İzmir'de Gediz Katı Atık Transfer İstasyonu'nun açılış töreni gerçekleşiyor. Sayın Deniz gerçekleşiyor. İşte tüm ilçe belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, değerli protokolü görüyorsunuz. Ayrıca satın alınan 10 adet çekiciyle 7 adet semi treyleri de hizmete giriyor bugün. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden bir çevre yatırımı daha. Gediz Katı Atık Transfer İstasyonu'nun açılışı gerçekleşti. İşte satın alınan 10 adet çekiciyle 7 adet semi treylerinin siren seslerini duyuyorsunuz. İzmirlilerin hizmetinde artık. İzmir'in Çevre İlçe Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu'nun cumartesi mesaisi Buca'ydı.
Ve işte bugün Gediz Katı Atık Transfer İstasyonu'nun açılış töreni gerçekleşti. Değerli milletvekillerimizin, değerli ilçe belediye başkanlarımızın, ilçe başkanlarımızın ve il başkanımızın da katılımıyla İzmir Büyükşehir Belediyesi, çevre dostu yatırımlarda öncüyüz. Gediz Transfer İstasyonu'nu yeniledik, yeni araçlarla güçlendiriyoruz.
Diyorlar mı yoksa oturacaklar mı?
Evet, tüm konuklarımızı ikram alanına davet ediyoruz.
Otururlar. Hocalar acelesi yok. Vallahi yarın açılışta kalacakmış galiba.
İzmir her gün değişiyor. Değişimin lideri Aziz Kocaoğlu İzmir'e karış karış hizmet götürüyor. Bugün Buca'dayız ve yine temiz çevre için büyük yatırımlar.